Selam millet. Bugün uzun zamandır FNAF atmadığımı fark ettim. 3 haftadır atmıyormuşum. Ben de Granny FNAF mod çekeyim dedim. Bugün Granny FNAF modu oynuyoruz. Bu zaten mod olduğu için pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Granny olmasın lütfen, korkuyorum. Yani Granny olmayan şeyi açtım. Sadece etrafı gezeceğim. Bu video izlenirse, yani en azından bir 20 falan izlenebilirse belki kolaylı da çekebilirim. Oğlum ne buralar ne? Çok iş yok gibi ya. Bu arada acilen çok iş yok. Hala yerler benziyor. Burada modun yapımcısı aslında burada. Evet, burada FNAF karakterleri var. Burası bunu lan? Neyse. Burada bir şey yok biliyorum. Elde bile elisi var. Çok geri zekalıca. Burada bile elisi var diyecektim. Elde bile elisi var dedim. Kafa şaka gibi ya. Bu video büyük ihtimalle biraz geç yüklenir. Daha doğrusu bir 12'de falan yüklenir herhalde. Sabahın köründe çekiyorum ama olsun. Oğlum iğrenç olmuş. Bu ne ya? Arkadaş FNAF mod diye giriyoruz. FNAF ayrı. Hiçbir şey yok. Burası biraz çağrıştırıyor ama. Neyse. Teddy'ye bir şey yapmamışlar. Atacağım yine Teddy'yi. Ya tamam, bunu daha yeni fark ettim. Güzel. Bir şeyin içine girdim şu an. Karga var mı bilmiyorum. Kargalı sürüm mü? Harbiden de kargalı sürünmüş. Pek bir şey değiştirmemişler. Sadece şunu değiştirmişler. Şunu değiştirmişler. Karga nasıl olmuş merak ettim. Abi FNAF'ı da eser yok modda. Yok, karga yine aynı. Abi hiç mi FNAF'la alakalı bir şey koymazsınız moda ya? Bok gibi mod olmuş.
Ay. Lan ha. Arkadaş, niye bu kadar be ananı arzu? Aa, FNAF koymuşlar. What the fuck? Bu FNAF 4'te Nightmare Mangle yok. Ama Funtime Foxy birinci takımda yapmışlar. İkinci yok. O Nightmare Freddy, bak bu Spring Bonnie var şurada. Nightmare Fredbear var. Nightmare Freddy var. Burada full Nightmare var neredeyse. Endoplash falan filan var işte, neyse. Lan bir de ne var orada? Has. Has siktir. Has siktir. Oo. Kanka, ben bunu tamamlarım. Ben bunu tamamlarım. Ben bunu harbi harbi tamamlarım bu arada. Abi. Eğer ki video kendi kendine biterse bir dahaki videoda kesitlerle.